Hoş geldiniz yayınımıza. Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Buyurun efendim.
İyi yayınlar, hayırlı cumalar Muhsin Bey.
Denizli. Buyurun. Buyurun.
Muhsin Bey, duyabiliyor musunuz beni?
Evet, çok güzel geliyor sesiniz. Net duyuyorum sizi.
Ee, kolay gelsin, hayırlı cumalar.
Buyurun, nedir sorunuz? Sağ olun. Hayırlı cumalar.
Ee, benim hocamıza sorum e, dini nikahımla ilgili.
Tamam.
Ee, ben altı ay e, zaman içerisinde eşime iki defa mesaj yoluyla e, boş ol yazdım.
altı ay içerisinde iki defa.
Evet, mesaj yoluyla.
Evet.
Ee, bir defa da yüzüne boş ol demiş bulundum. E, bu durumu, e, bu nikahın bu dereceye düşeceğine e, bilmiyordum, farkında, hani hiç o konuyla ilgili bilgim yoktu.
Hı hı.
Daha sonra ben bunu öğrenince Fet, e, Diyanet İşleri Fetvası'yla görüştüm. E, hocamız e, nikahımın devam ettiğini söyledi.
Hı hı.
E, bundan sonra ben yine de e, yeniden bir iki şahit huzurunda nikahımı tazeledim. E, bir de hocamdan dinlemek istiyorum nikahımın durumunu.
Tamam. Şimdi özetliyorum, not aldım buraya. Dediniz ki altı ay içerisinde iki defa mesaj yoluyla mesaj, boş ol dedim.
Evet.
Bir kere de yüzüne karşı boş ol dedim.
Evet Muhsin Bey.
Ama bu olayın bu kadar ciddi bir mesele olduğunu bilmiyordum. E, farkında değildim ama öğrendim diyorsunuz.
Bilmiyorum.
E, evet.
Öğrendim, evet.
Sonrasında da her ihtimale karşı bir e, rahatsızlık olmasın diye de tekrar e, şahitli dini nikah kıydık diyorsunuz.
Evet Muhsin Bey.
Evet, şu anda dini nikah durumumuz nedir diye hocamıza sordunuz. Teşekkür ediyoruz. Hocam da sizi dinledi. Bakalım hocamız neler söyleyecekler. Biz de hocamızı dinleyelim. Teşekkürler. Denizli'ye selamlar. Hocam buyurun.
Efendim, nikahları devam ediyor ama bundan sonrası için, bundan sonrası için e, şu dilimize, dilimize hakim olmalıyız. E, yani sevgili Peygamberimiz men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir, Allah'a ve ahirete imanı olan ya hayır söylesin ya da sussun. Yani e, kişileri yüzüstü cehennemde sürüklenmesine sebep olan şey dilleriyle söylediklerinden başkası mıdır diye buyuruyor Peygamberimiz. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağılı aşı, bal ile yağ ede bir söz. Kişi bile söz demini, demeye sözün kemini, yedi cihan cehennemini, sekiz uçmak ede bir söz. Bir söz var, gavuru Müslüman eder. Bir söz var, Müslümanı gavur eder.
Ya ya.
Bir söz var, nikahın yıkılmasına sebep olur. O yüzden yani sorumluluk duymalıyız. Dil, dilimizi Rabbimiz iki dişin, diş ve dudak surunun arkasına koymuş. İki surun arkasına koymuş. Ne demek bu? İki düşün, bir konuş demek.
Bir konuş.
Cenab-ı Hak iki atırken la yesma'une fiha lagven ve la kezzaba. Boş söz, yalan söz işitmezler. Bakın boş söz. Ne demek boş söz? Ne dünyaya ne de ahirete faydası olmadık söz.
Mala yani.
Ama ama tutup da yani dilimle boş ol, boş ol. Yani Müslümanın yuvası kutsaldır. Öyle onu hemen bir laf ile yıkma durumunda olmamalıyız. Yani üç şey var ki şakası da ciddi, ciddisi de ciddi. Bunlardan biri de budur. Yani insan şakaleyin ben boşadım dese boşamış olur.
Evet.
O halde bu yola girmemeli.
Hı hı.
Son derece dikkatli, uyanık, şuurlu olmalıyız.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.